Hepinize selam gençler. Bugün Keydrop'tayız. 260 dolarlık efsane bir bakiyemiz var ve katlamaya çalışacağız. Size siteye para yatırmak isterseniz arkadaşlar buradan bakiye kısmına gelip şuradaki sağ üst kısma Berkon kodunu yazdığınızda her yatırımınıza özel 120'lik bir bonus kazanacaksınız. Bu sağ alttan bonuslarınız gözüküyor. Mesela 15 dolar yatırdınız 18 dolar, 25'e 30, 50'ye 60, 100'e 120, 200'e 245 ve da 600 dolarlık bir bonus alıyorsunuz. Bu yeşil olan etkinlik puanı, sarı olan da gold coin olarak size ekstradan bonus olarak ekleniyor. Sol tarafta yatırım yapacağınız yerler var. Buradan kredi kartıyla, Apple Pay, Google Pay ile Steam skinlerinizi, kripto ile her şekilde yatırım yapabiliyorsunuz. Ekstra olarak Berkon koduyla ekstra bir çekilişimiz de var arkadaşlar. Hemen ana sayfaya geldik. Buradan çekilişler kısmına tıkladım. Buradaki promosyon kodu ara kısmına Berkon yazdığınız zaman benim çekilişim burada gözüküyor. Kırık diş eldiveni veriyorum ve tek bir şart var. O da Berkon koduyla minimum olarak 2 dolar para yatırmak. 2 doların katlarını yatırdığınız zaman şuradaki insanlar gibi şansınız artıyor. Daha fazla katılım şansı elde etmiş oluyorsunuz. Parayı yatırdığınız zaman para çekilişe gitmiyor arkadaşlar. Sitede kalmaya devam ediyor. İstediğiniz gibi harcayabiliyorsunuz. Hızlıdan videoya geçelim. 4 flash 4 tane Jaina kasıyla başlayalım diyorum. Ben 2 vs 2 takımımızı açtım. Buradan borcumuzu da 70'e 30 olarak ayarlayacağım. Direkt tekte paramız da bitmesin. 151 dolarımız kalıyor bundan sonra. Kazanırsak efsane olur ya. Flash kasıyla başlıyoruz. Güzel. Flip Knife Autotronic ile başladık. Çok iyi. Çok da pahalı olmasa da. Erken karantinadan kaçış. Bu da güzel. İkinci bıçak geldi lan bizim majöre. Vallahi <laughs> efsane şeyler çıkardı. Bir tane daha çıkarır mı? Oha, karantinadan kaçış çıkardı bu sefer de. Oğlum adam tek başına 520 dolar topladı lan. Oha, M4 Asimov da çıkardı. Majör ne yapıyorsun lan? Lan yani kaybetme olasılığımız sıfır gibi bir şey ya. Aynı anda bıçak falan çekmeleri lazım. O da imkansız gibi bir şey. Yukarıda 700 dolarlık bir fark var. Gamma Doppler falan çıkarmazlarsa. Yani o karambit fazla gelse patlardık da. Buradan kaç gelecek? 214 çok iyi. Hemen şunları satalım. AK de satalım ya. Sadece AWP kalsın. 180 doları buradan ne ayarlayabiliriz bir bakalım. O chain kası açacağım biraz ya. Bundan 8 tane ayarlayalım. Şunu 276 dolar ayarladım. Botları da çağırdım, hadi bakalım. İlk kasada avcı bıçağı çıkardılar. Güzel, biz de God Knife'da cevap verdik. Çok iyi.
Oğlum ne lan? Bunlar da gene falçın çıkardı. Şimdi gene biz bir tane çıkarırsak efsane olur. Cevap vermek lazım. Oo, avcı bıçağı ama yapma. God knife çıkardı tekrar ya. Çok fazla bıçak çıkıyor lan bu kasada. Arada bir 300 olarak bir fark var. Bir bıçak çıkarmak lazım. Elinden böyle. O iki bıçak. Çok iyi. Çok iyi. Öne geçirmemizi sağladı bu iki bıçak. Bir tane daha oğlum. İki tane daha mı? Bu ne oğlum? Bu nasıl kasa? Çok iyi bir katlama gerçekleşir. Kaç dolar gelecek buradan? 494 mü? Şu iki bunları satacağım. Bir şey deneyeceğim. 93 dolarımız var. Kasa ismi Chain de hemen Chain yapalım. 3 tane açsak 93 dolara borç olarak ayarlasak ne kadar oluyor? 93 15. Aha tam oldu. 3 oyuncularda bir deneyeceğim bunu. Diğer botları da çağırdık. Hadi bakalım. Lan neyse iki tane daha var. Gayet iyi. Gamma Doppler geldi. Doppler Phasic geldi hadi lan. Oo bir tane daha oğlum bu ne? Nasıl bir katlama videosu oldu lan? 817 dolar. Arkadaşlar efsane bir video oldu. Cidden çok iyi battle'lar kazandık. Aşırı iyi kasalarmış bunlar. Bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun başına tekrarlıyorum. Siteye para yatırmak isterseniz bakiye kısmına gelip buradan free kısmına gelip buradan berke10 kodunu yazdığımda 120'lik bir bonus kazanıyorsunuz. Hemen ekstra çekilişimize gösterelim. Buradan çekilişler kısmına geldim. Buradan promosyon kodu ara kısmına da berke10 yazdım. Benim çekilişim burada. Gördüğünüz gibi. Bu video bu kadar da hepinize görüşürüz.